Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kulna, biz dedik. İhbidu, inin. Neden? Minha, o cennetten inin. Kime? Cemi'an, hepsine. Hepsi derken Hazreti Adem babamıza, Hazreti Havva annemize ve İblis'e. Fe imma, ya eğer ye'tiyennekum, size gelirse kimden? Minni, benden, ne? Hüden, hidayet. Yani kitap gibi, peygamber gibi hidayet, doğru yol gelirse, femen, her kim tebi'a, tabi olursa, bağlanırsa neye? Hüdaye, hidayetime, benim hidayetime, yani bana itaat edip iman etmek suretiyle hidayetime tabi olursa, fela havfun, korku yoktur. Kim üzerine? Aleyhim, onlar üzerine, yani hidayetime tabi olanlar üzerine korku yoktur. Ve la hum, ve onlar değildir. Ne değildirler? Yahzenun, üzülen değildirler. Yani üzülmeyeceklerdir. Cennete girmek suretiyle üzülmeyeceklerdir, mutlu olacaklardır. Toplu mana, biz dedik hepiniz cennetten inin. Eğer benim tarafımdan size bir hidayet, doğru yol gösterici yani kitap ve peygamber gelir de her kim bana itaat edip iman etmek suretiyle hidayetime tabi olursa artık onlar için bir korku yoktur. Ve onlar cennette girmek suretiyle ahirette üzülmeyeceklerdir de. Bakara Suresi 38. Ayet.